Aa, Hüseyin gol! O mavili nerede? Onu vursana.
Oğlum hiç tavsiye etmiyorum ya.
Hüseyin.
İşsiz gibi herkes bekliyor. Oha!
Tek
Avrada bak nasıl vurdu. Oha, tek attı.
Emircan.
Dedim ya ben biraz proyum pro. Şu kapıyı aç ya.
Gençler az geri çekilin de kapıyı açalım ya.
Az geri gider misiniz yavrularım?
Ay nasıl konuşuyor yavrularım falan. Burada 30 tane sapık var.
Az geri.
Hareketlere bak. <laughs>
Vurdum bak, ekmek Kur'an çarpsın.
Ulan bir bu başlık eksikti ha. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün cs 1.6 Jailbreak oynuyoruz ve avrat komutçu. CS 1.6'da ilk defa asosyaller, yani bizim gibiler.
Bir dahaki
Komutçu, avrat.
Ayarla.
Onun sesini dinleyeceğiz ve isyan atmaya çalışacağız.
evet ayarlayın.
Umarım güzel bir video olur. Birlikte önce bir dinleyelim bacımızın sesini. Artı 9 ilk defa kız gören insan itemleri.
Ya.
Evet, şu anda da konuşmuyor ha. Şansa bak. Bacım konuş. Konuş bacım.
Dur ayarlasın. Sen dokunma morlu.
Sen de okuma ama oğlum. Aa, kız konuşuyor. Aa!
Ortaya. <laughs> Bir topa üç kişi uğraşıyor, inanmıyorum, bu nasıl bir şey?
<laughs> Ne kadar çirkin gülüyor öyle ya.
Ben de anlamadım. Topa baksana. <laughs>
Tamam, ortada karışma.
Ay gülmekten işim tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse ha ortada. Evet sen de topun üstünde kal, tamam mı öyle? Şimdi sen Mavili, adın ne senin bakayım? Hayır gerçek adın, tövbe estağfurullah.
Bu bacımız cingan mı lan? Bu ne böyle?
Söyle gerçek adın. Neden söylemiyorsun? Merak etme anneni aramam. Söyle.
<laughs> Laflara bak ya.
Söylesene sanki ne oldu değil mi?
İlk defa kız gören insan itemleri arkadaşlar. Artı 9.
Çok da çelik yani, söylemezsen söyleme. Sana Ali diyeceğim o zaman. Senin adın ne? Adını söyler misin? Hüso. Hasan Hüseyin. Hüseyin ve Ali. Orta topa gelin.
Hüseyin ve Ali. Şimdi ben konuşuyorum diye bana kızacaksınız ha.
Yaklaşın oraya Hüseyin ve Ali.
Sussana lan, kızın sesini dinleyelim diye. <laughs>
Topa dayayın birbirinize.
Topa dayayın birbirinize.
Dayanın.
Evet.
Silah sesi duydum.
İşsiz gibi bunu dinliyoruz. Artı 9. Avratların değerliliği.
Hadi kırmızılar önde. Hadi. Hadi koçum. Hadi kırmızı.
Hadi koçum.
Yeni
Hadi <laughs> çocuğa bakar mısın? Arkasına geçmiş kızın.
mavili gol.
<laughs> Şu anda izlediğimiz kişinin hareketlere bakar mısın?
Güzel bir gol. Geliyor. Heyecan. Hadi gol.
İşte
Gol. Mavili gidiyor.
ülkenin rezilliğini görüyoruz. Dünyanın rezili aslında, ülkede değil.
Aa, Hüseyin.
Şuna bakar mısın?
Hadi Hüseyin.
<laughs> Mutlu oluyor ha, hala böyle kesin azıyordur, zevke geliyordur bir de ha.
Hadi. Kaleci sen orada Kaleci aldı topu.
<laughs> Hala yapıyor.
Evet gol. Gol yazacak.
<laughs>
Dur ben çekileyim. Heh, evet. Evet. Aa, Hüseyin gol! O mavili nerede? Onu vursana.
Oğlum hiç tavsiye etmiyorum ya.
Hüseyin ve kaleci yendi.
Heh. Evet siz ikiniz gelsenize. Hadi gelin be.
Bir şey diyeceğim. Kusura bakmayın ama bayanların cs 1.6 oynamasını tavsiye etmiyorum. Yani erkeklerin oynadığı oyunu oynamasını tavsiye etmiyorum. Bana kızabilirsiniz. Görüşleriniz budur. Saygı duyuyorum ama ben de böyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Hani çok sapık var.
Evet şimdi bunlar böyle.
Çok iğrenç insanlar var çünkü oyunda. İzliyoruz şimdi olacakları görüyorsun zaten.
Sen
Kızın arkasına geçiyor. Yani oyunda bile bu hale geçiyor. Şuna bakar mısın?
Sen de oraya geç.
<laughs> Hala peşini bırakmıyor.
Hadi.
Abi iğrenç bir şey aslında. Komik değil bu ama mecburuz.
Tövbe estağfurullah. Senin adın ne? Bak öyle şeyler yapma bak.
Onun adı Oktay Kaynarca.
<laughs> İğrenç bence de, evet.
Tamam Oktay merhaba. Evet şimdi beyler.
Puh! Allah kahretsin.
Dıgıl sesi duyduğunuzda ilk harfi yapan benimle LR mi diye? Neydi onun adı?
L'ye.
LR mi? L'ye atacaksınız. Başla dediğim anda.
Kızı da kandırıyorlar ha, L'ye.
Sana geç. Vallahi acımayacağım artık ha. Vallahi acıdım şımardım. Evet. Dıgıl sesi duyduğunuzda başla. Aferin, bu dıgıl değildi çünkü. Evet. Şimdi kelek sesi duyduğunuzda başla. Bu ne?
Hasret. Biz bunlara puan yazamayız.
Tamam sen sus.
Çünkü bunların tagı yok.
Evet. Sus. Gold. Gold dediğimde başlayın. Yanlış. Tamam tamam. Dıgıl sesiyle başla. Aferin. Lan siz bu silahların sesini de öğrenmişsiniz. Burak evet sen benimle LR'ni atsana kuzum. Hadi gel. Gel meydana gel meydana.
Ay ne kadar iyi. Abi tavsiye etmiyorum, oynamasınlar ya. Puh!
Ayarları sıfırlayın lan.
Kuzum bana LR yolla dedi.
<laughs> Hadi başla. Bana LR at çabuk. Kafandan yiyeceksin hadi.
Şuna bakar mısın ya? İlk defa kız komutçu gören artı 9 28 kişi itemleri.
Bana LR at. Bak seni vuracağım, çok terbiyesizliğine benziyorsun.
<laughs> İşsiz gibi herkes bekliyor. Oha!
Tek attım.
Avrada bak nasıl vurdu. Oha, tek attı.
Tek attım gördünüz mü?
Havalara bak. <laughs> Oha.
Emircan.
Dedim ya ben biraz proyum pro.
Dedim ya ben biraz proyum.
Ben vereyim mi bu el?
Evet. Hayır sen sus. Sen nereden biliyorsun da veriyorsun ya?
<laughs>
Evet herkes şimdi şey yapsın. Tele yapış, tele yapış. Ölter gel.
Abi testere bomba çekemiyorum ya. Bunu öldürmek istiyorum ya.
Eğilmek.
Aa, good alıyor herhalde. Aa.
Ölter gel yapış. Öltele gelmeyenleri içeri gir vur. Sana izin veriyorum. Gir vur. Ölter gel don. Don! Altın kural eğilerek don. Ön tele yapış. Eğil don. Ya sesim çıktı ya. Evet. Eğilmeyenleri vurabilirsin olur mu?
İnanıyorum bu kız bizi kanser edecek. Hani böyle iğrenç komut verecek bence. Birazdan hissediyorum. Hani böyle şimdi deli olacağım.
Evet şimdi donmayanları vur. Gerçekten şu an dondasınız beyler. Beyler dondasınız. Beyler zıplama ya zıplama.
Niye bağırıyor lan bu?
Vur şunu ya, beni çıldırttırdı, vur şunu. Şu kapıyı aç ya.
Gençler az geri çekin de kapıyı açalım ya.
Az geri gider misiniz yavrularım?
Ay nasıl konuşuyor yavrularım falan. Burada 30 tane sapık var.
Son az geri.
Hareketlere bak. <laughs>
Açıldı mı?
Hayır açılmadı.
Ne avradını satayım, vuruyor gerizekalı.
Bak böyle anlıyorlar.
<laughs>
Adam! Kafese koş!
Cingan gibi don diyor, koş diyor. Şimdi vuracak ha.
Don var, don.
Dondayız aslında.
Kafese
Bak don dedi, kafese gidenler ölmeli bence. Bu kızın komutu şu anda yanlış olduğunu kanıtlayacağım.
gir, diğerlerine vur. Acıma bak, lütfen vur.
İzleyin şimdi. Dondayız bak, dondayız. Vuracak, büyük ihtimalle vuracak. Geçiyorum, mecburen geçiyorum.
Kafese geçmeyenleri öldürürüm, acımam yok.
Yoksa vuracak. Hani yanlış komutları var kızların. Bu yüzden sinir oluyorum ama adminler falan torpil geçiyor.
Kafese geç, don boş, sen don kafese don.
Bu yönden nefret ediyorum. Şimdi bana sus diyorsunuzdur kızın sesini duymak için.
Bana konuşma burada bekliyor ya.
İçinizde sapıklar var biliyorum. <laughs> Bu arada video like atmayı unutmayın. Hadi 3-5 like atın ya.
Evet, şimdi o kafese geçsin, ondan sonra herkes dönüyor.
Abone olun like'lara.
Bir tane kıpırdayanı göreyim, acımam.
Bacımızı duyalım sesini.
Nefes alırsanız bile acımam.
Ha.
Evet, şimdi bekleyin. Diğerlerini öldürdüğüm için özür dilerim. Onların şeylerini açıp onlar da gelecekler. Hadi geç.
Adamları revledi.
Bak kıpırdama, bu dondasın sen.
<laughs>
Anladın mı? Don. Gelin bak don. Bak don. Heh, evet. Tamam. Evet, şimdi içinden bir renk tuttum, tamam mı?
Al işte.
Ben bir renk... Of, sakin olamıyorum. İçinden bir renk tuttum. O rengi siz bileceksiniz.
<laughs>
O renge geçeceksiniz. Eğer o rengi bilirseniz çok mutlu olurum. Bilemezseniz hepiniz o renkteki kişiler ölür, tamam mı?
Oyuna bakar mısınız?
İçindeki renk... Tamam hadi geçin. Herkes geçsin.
Nasıl oyun anlattırıyor?
Rengi
İçindeki renge bak. Diyor benim içimde bir renk var.
Renge geç, sonra bunları gör.
Herkes dağılsın, rengi bulun diyor.
Hadi göm onları, göm.
Allah'ım bu nasıl bir oyun?
Hangi renk?
İnşallah maviyi seviyordur.
Evet, o şimdi.
Ben mavi rengi geçtim.
Sakın sen karışma, tamam mı?
Hadi maviyi sev bacım. Bacım lütfen mavi renk olsun. Hadi.
Sen hangi taraftasın?
<laughs> Soru soruyor ya. Vur gitsin ya. Vur.
Kırmızıda mısın, mavide misin? Heh? Tamam, orada kalın. Evet, koruma, sana bir şey diyeceğim.
Mavi vurma bacım.
Ben bir bayan olarak hangi rengi seçerim sence?
Mavi mavi bayanlar mavi sever. Mavi. Mavi. Bayanlar.
Bak, görüyor musun? Korumam o kadar akıllı ki. O zaman kırmızı dışı infaz.
Mavi. Al işte, bu nasıl bayan? Böyle bayanın böyle vaziyetin.
Diye bilmiyorlar. Ben mavi size değil mi? Size başta demedim. Öyle bir şey hatırlamıyorum. Herkes karşıya geçsin. Karşıya geçin beyler. O karşıya geç. Hadi o karşıya. Bak öyle yapma, acıyorum. Git hadi. Bak vururum. Tombul kafa.
<laughs> Vururum tombul kafa ne ya Allah'ım.
Git. Elimi şaştım ya. Of sinirden. Evet, herkes orada mı? Bir bakar mısın? Evet, herkes yanıma bir adımla gelsin. Hadi. Öyle değil.
Bu ne ya? Ya abi ne kadar saçma komut veriyor ya.
O ne ya? <laughs> Red Bull yazdılar. Öyle bir şey yok. Yaparak geleceksiniz. Saat geçiyor.
Bunun nesi komik? Aa, ibretlik şimdi bir kız komutçunun ne kadar kötü bir komut verdiği. Bence bak benim için her komutçu, kız komutçu bu kadar kötü değildir. Ama bu bence kötü. Çoğu %90'ı kötü.
Var mı? O zaman size şarkı elek oynatacağım, tamam mı?
Sırf hani sesi merhaba diye geldi diye bir üstün oluyor herkesten.
Şarkı söyleyebiliyor musunuz? Gel. Şu suya geç.
Nedense. Çoğu serverda da öyle. Hani yapmıyorum demeyin.
Kırmızı çizgiye geç son.
Bence.
Vurdum 1, vurdum 2, vurdum 3, vurdum 4, vurdum 6. Geçmedin mi 1, geçtin mi 2? Orada başka var mı koruma? Hadi onlar da at yarışına.
Geliyorlar.
Gelin bak, beni takip edin buraya. Dondasınız, kıpırdayanı vururum yani, o kadar. Kıpırdama. Kıpırdama. Yan yana geç. İç içe girmeyin. Ne oluyor size ya? Yan yana yan. Şu şeyi kapatsana ya. Anne iç içe girmeyi kapatsana. O ne ya? Kafam döndü. Yapma bak, vururum, dondasın.
Abi almasınlar ya kız komutçuları.
Don. Kıpırdayanı vururum. Bak ekmek Kur'an çarpsın. Yemin ederim.
<laughs> Harun abi ekmek kıran çarpsın vururum.
Bak kardeşim dondasın. Hoş geldin. Lahmacun. Don. Evet şimdi.
Heh.
<laughs> Şarkı elek. <laughs>
Abi tatlı olmaya çalışıyor ya. Suratına var ya.
Ne oluyor ya?
Kendim fırlatacağım ya.
Yomoloko mal mısın evladım sen?
Ne oluyor bana? Ne oluyor bana?
Bak bir kızı bak kızı Uber slap attı ya, millet nasıl çıldırıyor.
Ne oluyor dedim.
Baksana salağa ya.
<laughs> Uber slap atıyor ya, hemen kutsal bir şeymiş gibi insanlar sinirleniyor. Abi bir insan bu da ya, niye bu kadar büyütüyorsun? Hatta benim video çekmem bile saçma aslında, biliyor musunuz?
Neyse şimdi. Adı ne? Lahmacun merhaba.
Ama işte insanlar büyütüyor ya.
Lahmacun sen de gel.
Böyle oyun olsun çekiyoruz baba. Ne yapalım? Bakalım ne diyecek. Hadi izliyoruz. Ha.
Lahmacun şuraya geç.
Ha. Oraya geç. Bunu seri bir şekilde yapabilir ama böyle işsiz gibi tek tek çağıracak büyük ihtimalle.
Bir şey oldu. Ateş edemiyorum.
Al işte.
Şey veriyorum ama komut veremiyorum.
<laughs>
Ha, silah geldi elime, tamam. Evet, sen adın lahmacun mu? Merhaba lahmacun, benim Hasret, memnun oldum. Yaşın kaç?
Bu kız bence sapık. Bunu keşke Aa, nefret ediyorum.
Sen de gel, biri daha gelsin.
İnsanlara neden yaşını sorar ki, hani tüm özel bilgilerini almaya çalışır.
Oyun. 3 deyince tamam mı? Kapılar açılacak. İlk yanıma gelen kazanacak. Sonra diğer üçü infaz, tamam mı? Hadi ona göre. Ya ama kıyamıyorum, vuruyorum ama öyleymiş oyun, hadi.
Ha, abi tatlı olmaya çalışması yok mu?
1.
Kıyamıyorum ne ya?
Sen karışma oyuna.
Üf.
2.
Heh.
3.
Adam haklı. Duydunuz mu? İlk yanıma gelen kazanır dedi. O adam da ilk yanına gitti. O adam haklıydı.
Hadi
Yanıma gelen dedi ama.
merhaba, hoş geldin.
Ya mantık hatası var.
Son 2 tane can mı kaldı? Siz ikiniz gelir misiniz kuzularım?
Gel. Hadi
Ben karşıyım birader. Hani gülüyorum, eğleniyorum ama böyle kuzularım muzlarım demesi bence iğrenç.
Görkem gel. Sen şuraya geç, sen şuraya.
Yani hani bana at bakışlı diyebilirsiniz.
Birlikte tamam mı?
Yok bilmem ne diyebilirsiniz ama ben bu kadar özgür bir insan değilim.
Bir.
Kusura bakmayın. Oynattığı oyuna bakar mısın? Bak bir tarafta şey var, diğer tarafta cam yok.
Bak bir orada sana da oynayacağım.
Abi mantık hatası yaşıyoruz şu anda. Bak cam olmayan kazandı. Nerede? Where is the Aa, cam yokmuş lan zaten, kırdılar.
O ne ya? Ne?
Diğer adam da cam kırmaya uğraşıyor.
Lan camlar kırık ya Allah.
Where is the adalet? Yani çok mutluyum.
Ha. Ben de <laughs> Ay neyse gelin buraya.
Çok güzel komut veriyor. Evet. Bunun nesi komik?
Domboz insafsız gel.
Bak bunu 26 kişi burada dinliyor. Allah'tan 32 değil Sero.
Gel gel.
Yemin ederim helal olsun o çıkan erkeklere.
Gel. Bakın şimdi.
Şu anda ben videoda olmasam ben de çıkarım ama benim video çekmem bile hata.
Güzel. Sen şu butona geç.
Şimdi diyeceksin niye çekiyorsun, niye yapıyorsun?
Sen şu butona geç.
Abi içinizde böyle var, insanlar var, onlar görsün.
Sen benim korumamda koruma seni de oynatıyorum.
Hayatında ilk defa asosyal olup böyle 100 yıldır kız görmeyenler var. Alın kardeşim kız, canlı varlık.
Yanında. Çıldıracağım. Evet şimdi herkes don. Don. Kıpırdayanı vur. Koruma sakın acıma. Bak sana yemin ederim acıma yeter artık. Nefesim çıkardı. Bundan sonra çıkacağım. Vermeyeceğim artık oyumu.
Defol git.
Evet bak komutu gösteriyorum.
Puh. Videom bitsin bari, bekle de. <laughs>
Ya bu oğlum çözümlerse?
Kendi butonuna çıkıyorsun. Sus bak sus. Kendi butonuna çıktın ya.
Egoya bakar mısınız?
Butonundan çıkıp kendi iyi yaparsın.
Hani yanında biri mikrofon basıyor, hemen sus.
Tamam dur bekle ben şey hadi başla diye.
Neden o adamı da dinle? Bu ne ya? Where is the adalet? Bilmiyorum, beni şu anda içinizde biraz itici görenler olur.
Don infaz ortaya atla butonundan çıkacağım başla.
Ama ben karşıyım baba ya. Bir sürü o 30 erkeğin arasına girip böyle komut verip o erkekler masum gözle bakmıyor bence.
Uçarak yapma Kasımpaşa o bende.
Hani öyle mi sizce?
Uçarak yaptıysan var ya.
Sizce öyle mi? Lütfen beni anlayın.
Uçarak o biliyorum ben.
Ondan sonra dersiniz biraz empati kurun. Hani ablanız bilmem neyiniz komut verse nasıl hissedersiniz?
Biliyor musunuz bunun içinde çok iyi şeyler var.
Bence iğrenç bir duygu. Ben asla yapmam yani ama çünkü buradaki insanlar o gözle bakmıyor.
Güzel yaptı. Pembeye.
Sanal ortam diye aşırı daha farklı oluyorlar.
Söyle utanıyor.
Pis oluyorlar.
Boğaz mi?
O yüzden dikkat etmek önemli.
<laughs>
Ne kadar da çirkin gülüyor ya. <laughs> Benim gülüşüm en azından hani şey de, benimki de çirkin ama o daha tuhaf gülüyor böyle.
Kaç kişi yaptı? Hadi gel buraya benimle Leyla at olur mu?
<laughs> Benimle rahat olur mu?
Nerede o kaçak?
Bugün sanki böyle video izliyormuş gibi olduk ha.
Lütfen rica ediyorum.
Ha.
Öldü mü? Tamam. Hadi gel benimle Leyla'yı at Efe.
Abi ne değerli bir varlıkmış gibi şey ya.
Efe yaş kaç?
Efe yaş kaç?
Yengeyi bilmiyorum ben. O ne demek?
Neden bir insana hani siz LR atarken erkeklere yaşını soruyor musunuz? <laughs> Abi çok ilginç ya.
Gel gel vurmayacağım. Yemin ederim gel kıyamam.
Sanki böyle şeyde hani kameralı programlarla konuşuyorsun ya hani. Yaş kaç falan diye yavşıyorlar ya birbirlerine. Aynı onun gibi olmuş. Herkese yaşını soruyor. Yaşın kaç?
Efendim.
18 mi? Eklesene Facebook'tan.
Efendim sus oyundayım.
<laughs> Allah kahretsin ya.
Hayır bir tane.
Oh be, helal kardeşim, iyi vurdum valla.
Yok daha önceden çökmüştü tatlım benim.
İnsanlarla ne kadar samimi konuşuyor.
Oyunu kazandık değil mi?
Sizce bu güzel bir şey mi? Hani empati kurun baba. Hani bana bu gözle bakmayın.
Komut vereyim yoksa korumam mı?
Sadece empati kurun.
Aşağıdan ben hemen oylama yapsanıza, ben mi korumam mı?
Gelen geçene tatlım hayatım diyor. Nasıl bir duygu?
Hadi. Oylama yap.
Ben.
Ben mi?
Ben.
Sen bir sus, heyecanlanma. Korumamla oylama yapın hadi. Oo, korumana bak sen.
Ulan bir el gudanmayın, kulağınızı kesmezsem ibneyim.
Bir oylama yapalım. Hak geçmesin şimdi. Oylamayı hasretle kendi adını koyar mısın? Hadi.
Bak komutçu kal değiş oylaması yapıldı. Helal lan. Allah çarpsın serverdaki insanlar bile bıkmış değiş diyorlar. Ben de değiş diyeceğim.
2.
Ve videoyu sonlandıracağız galiba.
Bir de olabilir.
Değiş çıktı. Bakalım yüzsüzce.
Ben verebilir miyim?
Bak erkeğin konuşmasını görüyor musun?
Veremez.
Normalde GT'de bir erkek komut verse ben geçeyim mi GT'ye? Çık lan T'ye geçler.
Yani ben mi kalıyorum?
Kız komutçuyken ben verebilir miyim?
Ama itiraz.
<laughs> Abi çıldıracağım.
Neyse durun. Simit oynayacağız. Simit.
Ay bir de simit oynatacak. Iy, biri yazmış kulak fetişi istemiyorum.
Onur ne oluyor lan? Ya kız komut veriyor, emir attı onu CT atsanız da şeye. CT attın, T'ye niye atıyorsunuz?
Oğlum kim attı lan kızı diye?
Kızı emir attı onu, emir attı.
Bak bak kız T'ye geçti, savaş çıktı serverda. Adam diyor niye atıyorsunuz T'ye? Oylamada değiş çıktı kızı. Normalde T'ye geçmesi gerekiyor.
Abi emir attı.
Hani insanlar istemiyor, T'ye geçmesi gerekiyor. Ama adminler hemen niye atıyorsunuz da T'ye? Lan o T'ye atılır mı? O değerli bir varlık. Allah kahretsin.
Asya sen devam et.
Ne oluyor aga? Ne oluyor? Tam kız kalsın GT'de.
Abi kızı T'ye atıyorlar ya.
Tam kız kalsın GT'de ne oylama yapıyorsunuz?
İlk defa kız gören adminler.
Oylama falan yapmayın, kız kalın GT'de.
Yaklaşık 80 yıldır bilgisayardan kalkmıyorlar.
Adamlar kızı T'ye atıyor.
Artı 9 asosyal itemleri. Artı 20 asosyal itemleri var. Doğduğundan beri kız görmüyor. Bir kız komuta geçince kalsın kardeşim ya ne olacak, çık değiş çıktıysa da kalsın. He.
Gençler Hasret'i tekrar CS atsanıza, adam şey kız bukta kalmış herhalde.
<laughs> Adam kız burada. Artık hayatında hiç kimseyle konuşmayınca hani adam diyor. <laughs> Bakın şu an tüm server onu bekliyor. Yani normalde şu an bir sürü komutçu var. Geçeyim mi diyor. Adam diyor kız komut veriyor. Lütfen bekleyin. Yani bekleyin.
Gençler ben size bir FF açayım.
Gerekirse bir 100 yıl falan bekleyeceğiz.
Patlamayın kadar, tamam.
Çünkü hanımefendi.
Aga kim attıysa attı.
Açıyorum.
Burada 29 kişiden bunların 20'si komutçu değişsin yani komutçu istemiyor. Adamlar
İşte bu. Komutçu değişsin dedi biri. İşte bu. Bak adam oylamada o çıktı dedi. İşte bu. Bu adama 1000 like gelir arkadaşlar. Lütfen like'lara çöker misiniz? Bu adam işte bu.
istemiyorsunuz.
İstediğim adam bu. Bakın.
Sonra orada tutamazsınız yani.
Dedi ki oylamada 20 kişi değiş dedi.
Tamam.
İşte komutçuyu değişmeliyiz dedi. Gerçek karakterli bu. Diğerleri döneklik ve yani yalakalıktır. Sadece hani cinsiyet ayrımıdır. Başka bir şey değil. Ben buna katılıyorum. Bu adamı Alkışlayın lütfen.
Geçeyim mi?
Lütfen bu adama 5000 100.000 like gelsin.
Oylama yapacağız ya.
O adam hak etti. Abi aradığım adamdı. Teşekkürler. Galiba kız da gitti. Gelmedi, hala bekliyor. Bakar mısın? Bak ciddi kimseye atmadılar.
Oylaması yaparım ben.
FF açayım diyor. Bekleyelim falan diyor. Adam nasıl bir ya? <laughs> Yokluk budur ya. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırmam gerekiyor. Hani içinizde de bu şekilde meraklısı olanlar var.
Bir de ben de bu geldim yapmış.
Birazcık onlara göstereyim dedim ama içimdeki kendi görüşlerimden belirttim. Hani dedim böyle böyle beni anlamışsınızdır umarım. Ben kendi görüşümü her zaman devam ettireceğim. Yanlış olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü insanlar hep aynı bakış açısıyla bakmıyor.
Tamam o zaman ben komutu alıyorum.
Herkes sizin gibi bakmaz.
Beyler bizim server komutlarında komuta geçmek isteyen varsa alttan 1.01 yazsın.
Sapık görüşü çok fazla insan var. O yüzden bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kız da sonunda gitti. Hala bak T'ye atmadılar. Görüyor musunuz? Hala ciddi.
Alttan 1.01 yazsın.
Geldiğinde devam edebilir herhalde. Bilmiyorum.
Ben de bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hızlı.
Sizleri çok seviyorum.
Ahmet alt tire.
Allah'a emanet olun. Hepinizi öptüm.